Gel motor. Gel çıkın.
Yukarı çıkacak.
Harika.
Oradan alacak.
Harika. Evet.
Hı hı, tamam.
Siz sıcağa da alışmışsınız.
Evet, sıcak.
Ben terledim.
Zamanı.
Bu sıcakta aramıyorum.
Bunların hepsinin olgunlaşması için. Bunlar yandığı zaman neredeyse 70 derece sıcaklığı buluyor orası, arka taraf.
Arka şu şeydeki yer mi?
Üretim yerimiz.
Ha.
Onu ben söyleyecek şunu. Ha, onu tuttuğunuz alırsanız. Ben söyleyeyim. Ha, bir dakika.
Sadece incir değil, birçok çeşit ürünümüz var. 8-9 yıldır, 2015-2016 yılında başladık işimize. Başladığımız işimizi yani 2015-2016 yılından beri 2024'e kadar daha da büyüttük, daha da ilerlettik çok şükür. Şimdi incir işine yoğunlaştık biraz. Neden diyeceksiniz? Çünkü incirimiz yani gerçekten o kadar kıymetli ki Aydın'ımızın, Nazilli'mizin en kıymetli ürünlerinden bir tanesi de incir. Bu incirimizi sabahın erken saatlerinde böyle sabah namazıyla kadınlarımız bahçelere gidiyorlar. Bahçelerden taptaze, en güzelini, en iyisini toplayıp bizlere getiriyorlar. Saat 11 gibi incirlerimiz bizde oluyor. İncirlerimiz bize geldiği zaman dilim dilim incirlerimizi kıyıp tezgahlarımıza alıyoruz. Tezgahlarımıza aldığımız incirlerimizi cips gibi kurutuyoruz. Cips dediğimiz zaman böyle kıtır kıtır bir şey gelmesin aklınıza. Gayet güzel böyle kışın incir canınız çektiğinde, taze incir canınız çektiğinde böyle keyifle yiyebileceğiniz bir incirin hazzını aldığınızı hissedebiliyorsunuz. O kadar güzel yani. O incirin hafif yumuşaklığı da kalıyor, lezzeti de kalıyor, kokusu da kalıyor. Biz size sadece böyle cips göndermiyoruz. İnciri orijinal haliyle aslında gönderiyoruz. Lezzetine doyulmayan incirimiz şimdi nerede? Türkiye'nin her noktasında olduğu gibi Avrupa'da da bulunmakta. Şimdi nereye girecek? Şimdi tabii ki Amerika'ya da girecek arkadaşlar. İnşallah Amerika'ya ürünlerimizi gönderdiğimiz zaman da Amerika'da da birçok insanın böyle evine huzur olarak, mutluluk olarak girsin incirimiz. İncirimizin Nazilli'ye getirdiği bereketi inşallah tüm evlere getirir. İşlem aşaması, incirleri biz kuruturken incirlerimiz tamamen havasını alan gölgede, böyle piril piril rüzgarda böyle güzel mi güzel kuruyorlar. 3 günde kuruyor incirlerimiz. Direktmen güneşe almıyoruz çünkü direktmen yanma olur incirde, renk kaybı olur. Bu yüzden gölgede kurutuyoruz. Evet, geleneksel tat, uluslararası lezzet, Nazilli'mizin incir cipsinden muhakkak ve muhakkak deneyin.